Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Uzun aradan sonra uzun yol otovlog videosu geliyor ve sizde kanalımda hiç göstermediğim şekilde bu sefer İç Anadolu'nun derinliklerine, Yozgat'a, Çorum'a doğru gidiyoruz. Bayağıdır video çekmiyordum. Dedim ki kanala bir video atayım. Otovlog olsun. İnşallah buradan sonra da dur, şu çok fan var. Şunu sesini kısalım. Buradan sonra da bir Antalya yolculuğu olabilir haftaya. Onu çekeceğiz. Şimdi Yozgat'a gidiyoruz. Çorum, Son, Sungurlu üstünden geçeceğiz. Yozgat üstünden değil de Sungurlu bizim köy Çorum'a daha yakın. Yozgat'ta ama Yozgat'a bağlı ama Çorum Hattuşa'ya çok yakın. Bayraktar Köyü. Çok küçük bir köy. Bilindik bir köy değil. Hop, arabalar gelmeden atlayalım. Kameranın açısı kesin bozuldu var ya. Tüh.
Göremiyorum. Bozulmadı.
Neyse bakarız birazdan. İnşallah yamuk değildir. Zaten yolun tamamını çekemeyeceğim için bu giriş bölümünü keseriz. Yani videonun tamamı yamulduysa da bu şekilde gitmez, merak etmeyin. Düzelecek. Şimdi yolculuğa çıkmadan önce eşim ehliyet sınavındaydı.
Evet.
Ee, direksiyon sınavını başarıyla geçti. Kendisini buradan tebrik ediyoruz.
<laughs> Teşekkür ederim.
Tek seferde geçti ve beni gururlandırdı açıkçası. Ee, çok sevindim, uğraşmayacağız. Artık bir B sınıfı ehliyeti olacak inşallah. Harcını yatırdıktan sonra elimizde olacak. Bundan sonra yolculuklarda on saat on iki saat uzun yollarda kendim sürmeyeceğim. Belki eşim sürerken bile videoyu çekebiliriz arada. Böyle ben video çekerim, sürer falan, uzun yolları böyle ben sohbet ederim. Yani benim yerime süren biri olur, güzel olur.
Sağ olun.
İnşallah güzel güzel şeyler gelir. Köy, şimdi işten çıktım alelacele. Birkaç saat saatlik izin aldım. Sınavı hallettik. Şu an saat tam dört. Normalde daha dörtte yeni işten çıkmaya başlayacaktım yani. Oradan da şimdi köye gidiyoruz. Çocuğumuz arkada. Koltuğunda emniyet kemeri bağlı şekilde. Biz de bu şekilde. Bir direksiyona sahip çıkar mısın? Şunu bir kontrol et. Neyse idare eder herhalde ya. Kötü gibi durmuyor. Hız sabitlemede zaten.
Fazla yakmasın diye doksan yüz o civarlarda gideceğim. Yalnız son şeride geçeceğim. Bu yol acayip sarsıntılı. Tripodum çok böyle şey oynak. Her an açı bozulabilir diye o yüzden tedirgin oluyorum.
Oynak.
Ya, kanala otovlog videosu arkadaşlar fazla atmıyorum. Yani ee, kanal YouTube'a başlarken tamamen yanlış yönelimler sonucu hani araç videosu çektik, özellikle otovlog. Ee, bunun da yani neredeyse maddi hiçbir getirisi yok. Yani ben sırf gerçekten inanın e, benimle birlikte bu on beş bin küsür aboneye gelene kadar bana destek veren arkadaşlarım hani ara ara beni görsün, unutulmayayım diye atıyorum. Hani kısacası normal bir sosyal medya takipleştiğimiz bir hesap var. Oradan takip edilsin amacına döndü. O kadar komik rakamlar veriyor ki yani şu an bir su üç lira oldu, küçük sular. Ee, bir videodan, otovlog videosundan iki lira üç lira para geliyor, bazen gelmiyor bile. Sebebi ise e, bunun şimdi bu YouTube'da para kazanma şekli şöyleymiş arkadaşlar. Mesela örnek veriyorum, yeni çıkan bir teknolojik ürünün videosunu çektin ya da işte Getir'in videosunu çektim, biliyorsunuz bir sürü para kazandım ben. Yani bir sürü kazandım derken dört yüz beş yüz lira falan bir para geldi. İyi bir para yani benim kanalıma kıyasla. Ee, şimdi Getir'i yaptığın zaman videosunu, örnek veriyorum Getir ya da Getir'in türevi ya da işte gıda alışverişi şeklinde markalar senin videona bakıyor, izlenmesine bakıyor. Ya diyor ki ben buna, benim alanıma giriyor. Bunu izleyenler diyor işte benim e, ürünlerim dikkatini çekebilir. Reklamını kendi seçip koyuyor. O zaman YouTube daha fazla para veriyor. Ama örnek veriyorum benim çektiğim otovlog videosuna adamın ilgi alanına girecek bir alan yok. Yani örnek veriyorum ya benim şu an içeriden çektiğim videoya gidip Mercedes özel olarak seçip ha ben diyor Enes Fidan'ın videosunu buldum, video yükleyeyim demiyor. Kısacası ya da işte örnek veriyorum atıştırmalıklar falan vermiyor. Kolay kolay hiç kimse seçip de hani bir marka sahibi otovlog videolarına e, yüklemiyor reklamlarını. E, en çok mesela örnek veriyorum diyorum ya, e, bakın bit pazarı falan da aynı şekilde çok fazla bir getirisi yok. Ama teknoloji ürünleri, e, gıda ürünleri, işte bu tarz şeyler aşırı dikkat çekiyor. Yemek, yani yemek derken mesela yöresel e, yemekler falan, mesela örnek veriyorum Hatay, Hatay'a gittin, orada video çektin. Oradaki insanlar işte o bölgedeki insanlar hani o hemen mesela esnaflar reklamlarını koyuyor videolara.
Yani öyle faydaları oluyor. Öyle alanlara yönelmek lazımmış. Tabii bunu bilmeden girdik. Bu alanda yükseldim. Ben çok deniyorum böyle ara ara farklı alanlara yönelmeyi. Ee, tabii bu ayrı bir süreç. Şimdi ben bu şekilde artık tanındım. Zor oluyor kısacası. Attığım videolar hiç izlenmiyor mu? Otovlog atıyor, şey, teknoloji atıyorum bazen izleniyor. Yemek atıyorum bazen izleniyor. Devam edeceğiz bakalım ya. Bizim çocuk olduktan sonra biliyorsunuz kanala böyle bir yoğunluk veremedim hiçbir zaman. Çünkü gerçekten hayatımın, ki ben annesi benden çok daha fazla uğraşıyor. Hayatımın en az yüzde otuzluk kısmını, enerjisinin saf kısmını ona ayırmak zorunda kalıyorsun. Annesinin belki yüzde yetmiş beşlik e, enerjisi ona gidiyorsa, e, bizim zaten işten falan kalan az bir şey enerjimiz vardı. O da işte artık çocuğa gidiyor. İlgilenmeyince de insan vicdanen çok rahatsız oluyor gerçekten. Ha şimdi diyorsunuz ki şu an giderken video çekmek kolay. Yani ama bu işin en zor kısmı zaten videoyu yüklemesi, montajlaması. Bunlar uzun sürüyor. Hele ki benim yaşadığım şehirde, Kırıkkale'de internet altyapısı çok berbat. Video yüklemem saatler sürüyor. Bu da büyük, müthiş bir zaman kaybı. Şu an Kırıkkale'den çıkmak üzereyiz. Balışehir'deyiz bu arada. Buraları bir videomda görmüştünüz. Buradan sonrasını büyük ihtimalle çekerim birazdan. Tamamen böyle Kırıkkale'den çıktıktan sonra bu, hani ben burada Dinek Dağı'na gittiğim video vardı. Çok güzel üç video var. Hatta dağda kalıyorum falan, toprağa saplanıyorum. Kesinlikle izlemenizi öneririm. O üç videoyu izlemeyenler varsa Enes Fidan Dinek Dağı diye yazarsanız çıkar. Videonun kalanına Kırıkkale'nin tamamen dışına çıktığımız zaman farklı yerler görelim diye çekeceğiz. Giriş bölümüydü. Biraz fazla uzattık. Şimdilik ara verelim. Şöyle bir ara video atmak istedim. Ee, karşı taraflar çok harika. Bozkır, tarlalar, İç Anadolu'nun renkleri tamamen orijinalliğiyle burada. Hızlı tren yolu var aşağıda. Geri geliş açıyı alalım. Kırıkkale'den çıktık arkadaşlar.
Az kaldı. Şimdi Sungurlu'ya kadar dümdüz. Sonra Çorum, Çorum Halaca'ya. Da ekibimiz böyle. Arkada bir tane yolcu, kaçak yolcu. Biz de aynı şekilde devam ediyoruz. Yozgat, Yerköy, Sivas Sapağı burada ama biz Delice Çorum tarafından devam ediyoruz. Sapağa geçtik. Delice'ye de çıktık. Şimdi Sungurlu'ya yaklaşık otuz kilometre, yirmi otuz dakikalık bir yolumuz kaldı. Oradan bir market eksikleri alacağız. Çünkü ondan sonra pek market bulma şansımız olmayacak. Sungurlu'da markete uğrayacağız. Ve köydeki eksikleri alacağız. Sonra da köye gideceğiz. Dediğim gibi köyümüz çok küçük. Fazla bir imkan yok. Bakkal ya da kahve hiçbir şey yok. yüz haneden aşağı olması lazım bizim köyün nüfusu. Pardon, yüz hane değil, yüz nüfus. Yani aslında köyümüzün kökeninden çıkan insan çok. Önemli yerlere gelen insanlar da çok. Ama e, köyde kimse kalmamış. Maalesef kimse kalmamış. İşte birkaç kişi böyle gidiyor geliyor. Öyle bir durum var. Annem babam orada. Aslında benim yine çok yoğun dönemim. Hatta yarın iş yerinin bir yemeği vardı. Onu ektim. Anam babam çünkü yalnız kalıyor orada. İstiyorlar onları bir ziyaret etmek. Yani öyle ıssız yerde ziyaret edip böyle evlerini şenlendirmek ayrı bir hoşlarına gider diye düşündüm. O yüzden yemeği iptal ettim ve gidiyorum oraya doğru. İç Anadolu komple işte. Sarı tarla. Farklı bir şeyler olsa çeksek. <laughs> Arkadaşlar Sungurlu'dan çıktık. Sungurlu'ya daha merkeze girdik biraz. Markete girdik. Ee, ihtiyaçlarımızı almak için ama pahalıydı. Çok şaşırdım. Aldık tabii ama yani ben ilk defa hani burada söyleyeyim artık BİM'in fiyatının bir şehirde daha farklı olduğunu gördüm. BİM'deki fiyatlar bile burada farklı. Neden böyle bir şey var onu da anlamadım. Şaşırdım açıkçası. Aldık çıktık her neyse. Yani Kırıkkale gerçekten ucuzmuş yani, onu anladık. Şimdi buradan sonra navigasyonumuzu bir bakalım ne kadar yolumuz kalmış.
Toplam elli bir kilometre kalmış. Sapağa da iki nokta sekiz kilometre sonra sağa döneceğiz. Buradan da Kırıkkale Tokat yoluna sapacakmışız. Oradan Çorum, Alaca, Hattuşa vesaire var. Tarihi yerler bayağı. Türkiye, e, Anadolu topraklarındaki ilk medeniyetler bunlar. Gerçekten gezilmesi, görülmesi gereken yerler. Ben birkaç kez gezdim ama yani yine olsa yine gezerim müsait bir zamanda. Ama oraya böyle yürümeyi seven arkadaşlarına gideceksin. Enerjisi olan arkadaşlarına gideceksin. Açık alan, bir şehir sonuçta. Şehri tamamen böyle sıkılmayarak yalnız başına böyle anlaya anlaya, hissede hissede gezeceksin, böyle gayet iyi oluyor. Bazen rehberler falan denk geliyor. Onlar da anlatıyor. İyi yani, benim hoşuma gitti. Bir kere gittim. İki kere, üç kere gittim hatta. Trafik yoğunluğu yok. Müziğimizi de kapatalım da telif yemeyelim. Artık her şeye telif var neredeyse. YouTube tarafından.
sekiz yüz metre sonra rampaya doğru sağa dönün.
sekiz yüz metre sonra rampaya doğru sağa dönün diyor. Bizim yol burası. Bakın. Şu Alaca, Yozgat, Boğazkale, Hattuşa. Bizim köy zaten Hattuşa'nın çok yakınında. Buraları tamamen tarih. Anadolu'nun dediğim gibi ilk medeniyetleri. Yani şimdi insanlar diyor ki neden buralara yerleşmişler?
Rampaya doğru sağa dönün.
Bundan tabii ki bu binlerce yıl önce, yani milattan önceki tarihlerde buranın iklimi böyle değildi. Tabii yine tarım var, buğday var vesaire var ama daha da iyiydi yani. Küresel hani iklim bozukluğu yüzünden şimdiki hale dönüştü. Şimdi bile çok kötü değil ama neredeyse her yer sapsarı gibi görünüyor. Bakın ona rağmen bu bölge yeşil, ağaçlar vesaire var. Bu yol bayağı bir tek şerit gidiyor. Tek şeritte tek yol, iki yol araç gidiş geliş gösteriyor. Yolu çeksene biraz. Bak. Buradan ben mesela çok gidip geldim. Köye gidiyoruz ama böyle uzun süre geçiremiyoruz. Alışkın değiliz. Bizimkiler gidiyor.
Şöyle bir bir ay para harcıyor. Oh, para harcama işleri yani mesela örneğin veriyorum, bir inşaat yapıyor. İnşaat işi biti bitmez geri geliyorlar. Hani gidip kalmıyorlar. Çok böyle gideyim de orada zaman geçirelim dediklerini hiç görmedim. Gittiklerinde kesinlikle bir inşaat yapıyorlar. Yani sanki bu işi keyif için değil, hani yaptıktan sonra kullanmak için değil de gittikten sonra emek harcamak için, uğraşmak için yapıyorlar. Yani zevk alıyorlar bu işten. Artık öyle düşünüyorum. Şimdi kuyu falan vurmuşlar. Gittiğimde belki orada da bir köyün videosunu çekerim, bizim köyün videosunu. İyi olur yani. Bu yolda araba sürmesi zevkli oluyor ama. Böyle karanlıkta falan tek şerit bayağı zevkli. Herkes hızlı sürüyor bir de yani. Böyle tek şerit olmasına rağmen böyle yavaş yavaş giden yok. Rally pisti gibi. Köy yollarımız bu şekilde. Birazdan şöyle bir şu etrafı çeksene. Ovalar, dereler, bozkırı şöyle bir güzel çek. Küçük küçük tepeler var böyle gördüğünüz gibi. Tepelerin diplerinde bir köyler var. Aynı bizim köyde buraya benziyor böyle. Bir tepelerin arasında ıssız, sakin bir köy. Bu video büyük ihtimalle uzun uzadı bayağı. İşte Kırıkkale'den çıkış, Sungurlu, işte Hattuşa videosu şeklinde yaparım. Hattuşa'dan sonra da Boğazkale yani. Boğazkale'den sonra da bizim köye ve bizim köyün içine şöyle e, hem otovlog hem vlog şeklinde karışık bir video yaparım. Hem anı kalır hem de görmüş olursunuz, aklınızda takılmasın merak edenler için. Bizim köyden de izleyenler olur diye düşünüyorum. Köyü göremeyenler, merak edenler için. Hattuşa'ya geç, yaklaştık. Alaca var. Şurada çok Alaca kavşağını geçtik arkadaşlar. Birazdan Hattuşa'ya varacağız. Hattuşa'dan da bir dokuz kilometre sonra falan bizim köy olması lazım. Gayet akışkan bir yol var. Yani böyle tek şerit.
Asfalt da değil ama bu yolda sürmesi dedim ya. Gerçekten böyle çok sürükleyici. Burada ama tarladan inekler çıkabilir her an. Dikkat etmek de lazım. Aynı arka önde bir tane kamyon vardı. Bayağı bir uzun süre tek şerit olduğu için bayağı da bir yüklüydü etrafı. Geçemedim. Sıkıntı oldu ama şimdi rahatladı biraz. Bakalım kaç kilometre sonra döneceğiz. on kilometre sonra dönüş var. Şu an Boğazkale yolu diye geçiyor burası. Sungurlu Belediyesi bakın. Burası demek ki Sungurlu'ya bağlı. Hala Sungurlu Belediyesi diye tabelalar var. Yakıtımız ne durumda? Tek tırnak. iki yüz otuz dört kilometre yol yapılmış. Tabi bunun yüz elli kilometresini falan şehir içinde yaptım. Karışık. Bakalım ne kadar dayanacak gaz. Arkadaşlar bu videoyu burada sonlandıracağım. Ee, diğer videoda da hani diyorum ya, Hattuşa'dan başlar. Yani Hattuşa'nın içine girmeyeceğim ama Hattuşa'dan olduğu bölgeden başlar. Köye kadar olan kısmı çekerim büyük ihtimalle. Öyle bir video yaparım. Çünkü videolar çok uzun sürünce izlenmiyor. Sıkıyor insana. Tabii videoyu yüklemesi de zor oluyor. O yüzden hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.